Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hemen bir önceki bölümün hızlı bir özetini geçeyim. En son yol medeniyettir ilkesine dayanarak yeni yollar inşa ettik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi otobanımızı uzattık. Buradaki görüntüyü komple yıktık. Zaten bölümün en başında söylemiştim buralar yıkılacak diye. Burayı yıktık. Şuraya bir kavşak yaptık. Çok idare eder diyelim. Çok kötü değil, çok iyi de değil. İdare eder. Burada sadece çöp kamyonlarının ve otobüslerin kullandığı bir üst geçitimiz var. Yolu hızlandırmak tamamen amacı o. Yani trafiğin kilitlenmemesini sağlamak. Sonunda burayı çözdük. Burada sıkıntımız yok. Birkaç yeni fabrika koyduk. Ve buradan buraya da bir yol çıkarttık. Ama burada bir sıkışıklık oluşmuş. Şimdi çözeriz. Orayı da çözeriz. Başkan orayı da çözer. Burada bu kadar ışık olursa orası sıkışır arkadaşlar. O yüzden başkanımız her tarafa müdahale etmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi elinden geldiği kadar bütün sorunları çözmeye çalışıyor. Bu toplu konutların buraya giden araçlar niye burada bu kadar kuyruk oluşturdu? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Şimdi şuradan şöyle bir yol alsak. Nerede bizim ana yolumuz? Şurada. Şöyle karşıya bir köprü atsam. Mis. Sonra şunları bağlayabilir miyim? Bence bağlarım. Aynen. Sorunsuz bir şekilde buradan da ulaşım sağlayacağız. Orası da şeye gidecek arkadaşlar. Söyleyin ismini. Üniversite bölgesine gidecek. Yani kampüslerin olduğu bölgeye giden yolda oradan geçecek. Şimdi ben bu bölümde üniversite işiyle çok fazla uğraşmak istemiyorum. Çünkü daha egzem, daha önemli sorunlarımız var. Gördüğünüz gibi insanlar iş istiyor, iş lazım diyor. Bizim bu sorunu çözmemiz lazım. O sebepten şöyle küçük geçici bir üniversite kurmayı planlıyorum. Ama param yok. Çok güzel. Siz burada neyi bekliyorsunuz? Sorması ayıp. Gerçekten gençler. Yani bekleme yapmanıza hiçbir gerek yok aslında ama neyse biraz hızlandıralım. Burası çözülecektir diye düşünüyorum artık, ümidim o yönde. Acaba bu taraflardan herhangi bir yol bağlantısı yok mu? Var. He, otobana bağlantı olmadığı için o yüzden oraya yükleniyor olabilirler. Nasıl bir şey yapabiliriz oraya acaba? Şuradan yukarıdan bir yol çıkarsam üstünden. Mesela şuradan gelen yolu uzatıp biraz aşağıdan gel. Çok şey yapmayalım. Gel abi. Gel. Hop, güzel. Gayet güzel. Mis.
Şu kopan elektrik hatlarını çekeceğim. Oyunu durdurayım. Kısa bir şekilde oyunu durdurayım. Şunları bir yıkayayım. Şu arkadaş gene mecbur yer değiştirmek zorunda kalacak. Onu yolun bu tarafına aktaralım. Otobüs garını. Şuradan da 90 olsan daha güzel olur ama şöyle yapsak yemedi. Minik bir yıkma yapacağız. Gel. Çok güzel abi. 90 derece orasını bağladık. Şimdi aynı yolları bir de şuradan bağlayalım. Şuradan gelen araçlar için şuraya bir bağlantı çıkartabiliyor muyuz? Küçük olsun ya. Çok büyük olmasına bence gerek yok. Buraya bir bağlantı verelim. Aynı şekilde buradan çıkış verelim. Aynı yolun buradan bağlantısı ve buradan da inişi olsa iyiyim, biraz fazla oldu. Pekala. Önce burayı bağlasak. Bağlayamıyoruz. Tamam, sadece şuradan bağlantı veririz. Çok zorlamaya gerek yok bence. Oradan da aşağı inmeyi versinler bir zahmet. Düz devam etsinler. Oradan ileri gidip tekrar bağlanabilirler. Ben şimdi şu elektrikle ilgili olan sorunu çözeyim. Ve oyunumuzu kaldığımız yerden devam etmeye çalışalım. Şimdi bütün yük şuradaki hatta bindiği için herkes otobana gitmeye çalışıyor arkadaşlar. O sebepten orada bayağı bir yük olmuştu. Şimdi bence o sorun bayağı bir ortadan kalkacaktır. Biraz polisle alakalı sıkıntılar var galiba. Birkaç noktada hırsızlık görüyorum. Aynen. Şu an gördüğünüz gibi burası da açıldı. Şuradaki bekleyen hattı da açmış durumdayız. Ben hızlı bir şekilde şuraya bir adet üniversite konduracağım. Şehir üniversitesini şuraya yapıştıralım. Çok büyük bir üniversite değil. Minik bir üniversite. Maksat iş görsün. Küçük bir üniversite arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle hani kapsamlı bir üniversite yapacağız. Onu şuraya yapacağız. Ama biz şimdiden eğitimli insanımızı en azından olsun diye oraya minik bir üniversite çalışması yaptık. Bayağı bir polis sıkıntımız var galiba. Gördüğüm o. Aslında polis istasyonları da var ama niye oralarda hala polis sıkıntısı var anlamış değilim işin açıkçası. Şuraya bir polis yapalım. Ya da şuraya bir polis yapalım. İki tane binayı feda edelim. Polis yapalım abi.
Hizmet götürsün. Bak şehrin ortasında yemyeşil binalar abi. Arkada koca koca devasa binalar. Onların önünde bak. Tower istiyordunuz, kule istiyordunuz. Bak başkan size kule yaptı. Kaç katlı abi bu bina? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 katlı bina abi. Yanlış saymadıysam ortalama. Daha yüksekleri de var. Başkan her şeyi getiriyor. Üniversite de var hemen yanında. Biraz park bahçe sorunu var. Onları çözeceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu bölümde asıl amacımız ne? Hemen ona geliyoruz. Bu bölümün asıl amacı maden ocakları. Bize ne lazım? Sanayi lazım. O yüzden üniversiteyi birazcık arkadaşlar arka plana attım. Şu maden ocaklarını hemen faaliyete sokmam gerekiyor. Şuradan yolu geçirsem ki bayağı büyük maden yatağı var. Gördüğünüz gibi buralara kadar uzanıyor arkadaşlar bu maden yatakları. Gayet güzel. Tabi şeylere de bakmak lazım. Yani inşallah yetişecek kadar şeyleri vardır. Mesafeleri vardır diyelim. Okey, sıkıntı yok. Her türlü yetişir. Şeyler çok büyük mü diye baktım da. Biz şundan boyayacağız. Şurayı boyadık yanlışlıkla. Bu neymiş? Kampüs alanı. Okey, onu yapacağız. Kampüs alanını yapacağız arkadaşlar. Onu da elimizi değeceğiz, merak etmeyin. O da olacak. Şimdi burası bizim yeni sanayi alanımız. Burada artık komple metal, maden, bütün ne varsa onların hepsini buraya işleyeceğiz. Burada o işleri çözeceğiz. Su kapasitemiz bayağı sıkıntılı gördüğünüz gibi. O yüzden hiç riske girmeden ben şuraya bir tane daha şunlardan yerleştireyim ki 10 dakika sonra yok başkanım su bitti, yok başkanım duş alamıyoruz, başkanım işe böyle mi gideceğiz diye serzenişte bulunmasın insanlar. Biz hemen belediye olarak önlemimizi alalım abi. Şuraya koyacağım bu su zımbırtısını da. Alan boş değil. Ah, böyle bağlayayım. Okey. Burası da tamam. Burayı buraya bağlamayacağım. Yani şu yola bağlamayacağım. Bu yolu direkt otobana bağlayacağım. Sorunları oradan kendileri çözsünler abi. Gel. Birinciyi yaptık. İkinciyi yaptık. Burada biraz eğim sıkıntısı var. Yapıştır abi üçüncüyü. Taş ocakları faaliyete girecek fakat tabii onların yollarını çekmek lazım arkadaşlar. Yolu olmayan Bir yer istemiyoruz tabii ki. Şöyle yapacağım. Biraz şeye de ne denir? Alan kalsın diğer arkadaşlara da biraz alan bırakalım. Şuradan da yolu şöyle aldık mı mis, tadından yenmez. Yeni maden ocakları tesisimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi buraya ne yapacağız? Buraya otobanla giriş yapsak, buradan giriş yapsak, buradan çıkış yapsak mesela. Nasıl olur? Bence gayet güzel olur abi. Şöyle karşıya atalım. Aynen. Böyle bağlantısını atalım. Çok şey yapmadan. Bir tane buraya dönsün. Buraya döndürebiliyor muyuz? Döndüremiyoruz. Pekala. Biraz daha uzatırım. Burayı da biraz daha uzatırım. Zaten orası uzayacak da. Bizimki gene maksat şey olsun. Gel abi. Şuradan şuraya bağlanamıyor musunuz? Cidden mi? Bu kadar zor olmamalı. Peki ne yapacağız? Şöyle yukarı çıksan. Bak şimdi nasıl bağlanacak bak. Bak oradan bizim manuel zorluyor. Allah Allah. Çok enteresan. Gerçekten kent olduk. 14.000 nüfusumuz oldu. Güzel. Krematoryumlar geldi. Yüzen çöp toplayıcılar falan geldi. Gayet güzel. Ama benim şu yolu bağlamam lazım. Bu beni kanser edecek yoksa. Yani niye bağlanmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Burayı bağladık. Burası okey. Abi şuradan niye bağlanmaz ki bir adam? Yani gerçekten üzücü. Garip. Neyse. Çık abi yukarı gel. Tamam böyle bağlan. Okey. İki tarafı da bağladık. Şurayı aşağı indireceğiz sadece. Şunun yönünü değiştireceğiz yani. Tam tersi olacak. Buradan gelip bu şekilde bağlanacak. Ya bu çok çirkin oldu ya. Lütfen bağlanır mısın? Lütfen bağlanır mısın? Beni üzme bak. Aa, bu kadar ya. Bu kadar ya. Bak tık diye bağlandın. Niye beni üzüyorsun peki? Tamam. Gidiş geliş. Yani buradan içeriye de giriş yapılabilecek. Aynı şekilde çıkış da yapılabilecek. Bir de şurayı bağlasak var ya, tadından yenmez ama orayı da bizim şöyle şunlarla bağlayalım.
Bunlar kesin bağlanır. Bağlanıyor abi. Bunlar bak tık diye bağlanıyor. Şuraya bağlan. Çok gitme. Oğlum bak ya ona ya ona değil. Heh, şuna bağlanacaksın ya. Hay arkadaş. Bu nedir arkadaşlar? Bu bize yapılan bir komplo. İlla böyle bağlattıracak bana o yolu. Tamam, bağlandı. Sorun çözüldü. Artık maden ocaklarına giden bir yol tesisi mevcut. Maden ocaklarına çıkan bir basitçe bir sistemimiz var diyelim burada. Ne diyor bu? Ürünler için yeterli alıcı yok. Yapacağız. Yapacağız tatlım. Yapacağız. Merak etme. Şimdi bu arkadaşların sorununu çözmek için şuraya birkaç tesis kurmamız lazım. İşleme tesisi. Şöyle gel. Yap abi yolumuzu. Yap yap yap. Şuradan da orası çıkmaz kalsın. Mantıklı. Şöyle yap. Bak şimdi nasıl çalışıyor arkadaşlar. İzleyin bak. Başkan nasıl çalışıyor? Başkan stratejik çalışıyor çünkü. Tık bağladı. Bitti. Bitti mi? Bitmedi. Buraya ne lazım? Arkadaşlar ulaşım lazım. Tren yolu lazım. Başkan tren yolunu buraya getireceğine söz vermişti. Buradaki çalışanlara şu anda da onu yapıyor. Başkan tren yolunu buraya getirecek abi. Cuk. Başkan tren yolunu yaptı. Tren istasyonunu da bağladı mı? Tamamdır. Artık ürünlerinizi gönül rahatlığıyla satabilirsiniz arkadaşlar. Bak şu dağa da bir rüzgar türbünü koyalım. Başkan hem felsefik hem stratejik çalışıyor. Boru hattını da geçelim. Ah, borumuz da var. Senin de suyun olsun. Başkan her tarafa su çeksin şöyle önce bir kafası bir rahat etsin. Arkadaşlar bir de tweetleri oku demişsiniz ama tweetleri kaçırıyorum genelde, okuyamıyorum. Mesela az önceki arkadaş çevre dostu marketlerden falan bahsediyordu. Çok güzel vesaire diye. Yani bence okuyabilirsiniz. Herkese günaydın. Gün doğumu ne kadar da güzel gözüküyor gibi bir tweet atmış. Bence gözüküyordur diye düşünüyorum ekrandan. Çok rahat siz de takip edebilirsiniz. Merak eden arkadaşlar için. Çünkü odaklanıyorum oyuna, kaçırmamak için bazen gözden kaçabiliyor.
Şimdi şuradan bir bağlantı almam benim için çok hayırlı olacak. Niye diye sorarsanız, çünkü şu an sanayi ham maddelerini de o tren yoluna taşımak için büyük uğraşlar, büyük emekler sarf edecekler. Biz şuradan bir bağlantı çıkartırsak var ya, tadından yenmez ama çok zor gözüküyor. Çok zor gözüküyor. Nasıl yaparız? Şurada gene ufak bir peyzaj çalışması yapsak. Şu dağı oysak. Mis. Mis gibi abi. Mis gibi oldu. Gönder. Devam. Devam, devam, devam gençler. Bak burada şey kalmadı. Artık üretimle alakalı. Aman biz ürettiğimizi satamıyoruz vesaire yok. Binin abi buradan kamyona. Bir tane kamyon alın. Bak burada tren yoluna bindirin gidin. Adam boşuna oraya istasyon kurmadı. Hadi gençler orada çalışın bakayım siz. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Mesela bu neymiş? Maden öğütme tesisiymiş. Yakışır abi. Yakışır. Bizim buraya yakışır. Maden öğütme tesisi. Devasa bir maden alanımız olacak. Boya abi. Boya boya boya. Maden ocaklarımız canavar gibi çalışacak. Bütün dağı deleceğiz arkadaşlar. Oradaki bütün dağı deleceğiz. Yap abi maden öğütme tesisleri. İki tane bundan koyduk. Birazcık bize depo lazım. Bir iki tane depo koyalım. Ya depoları öyle bir noktaya yapmam lazım ki trafiği çok fazla kitlememesi lazım aynı zamanda. Onları nereye yapsak? Mesela bak şu ortadan bir hat çıkartabiliriz aslında. Tam şu ortadan bir hat çıkarsak. Tam şöyle bir hat çıkarsak şöyle daha güzel olur. Hadi oğlum otur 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 otur. Nasıl iyiyim fazla ya. Ya şaka yapıyorsun. Gerçekten şaka yapıyorsun. Başkana hep şey. Hep başkanın işleri yarım gitsin diye uğraşıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ama başkan görür ve arttırır. Bütün toprağı düzleştireceğim. Arkadaşlar başkanımız buradan güzel bir ne denir ona artık toprak kıyımı yaptık. Aldık abi toprağı temizlettik. Güzelce peyzajını yaptırdık. Tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Hala mı eğim fazla? Yapma. Bak bu olmaz işte. Bu olmaz işte. İki tane de şundan koyalım. Depo.
Bir tane daha maden tesisi koyalım hadi. Yapıştır. Yapıştır abi, yapıştır. Elektrik gelecek arkadaşlar. Elektriğinizi vereceğim. Elektriğinizi dağlardan ürettiğimiz rüzgar türbinleri ile bakın mis. 10 numara temiz enerji. Tertemiz abi. Şuraya da bir enerji aktarımı yapalım. Şuradan gönder. Tak. Tamam. Hemen ışığımızı kapatıyoruz. Şuradaki ışığımızı da kapatıyoruz. Mis gibi oldu. Şurada bir yoğunluk olacak. İster istemez olacak. Çünkü tren istasyonumuz aşağıda. Tren garımız. Buraya bayağı bir yoğunluk gelecek. Orayı tutmak için şu yol bizi inşallah kaldırır. Kaldırmazsa alternatif bir tren istasyonu da buraya yapacağız arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Artık bu bölümde de yani başkan maden ocakları yapmadı demezsiniz inşallah. Bak burada adamlar bak görüyor musun bak. Baretini mi takmış o? Sarı baretini takmış. Maden sanayi işçisi. 3-5 kişi. Tesisler küçük. Teknolojimiz daha yeni arkadaşlar. İlk defa yapıyoruz. Haliyle adamlar taşları bak eliyor buradan kumu. Bu makina yıkıyor. Arkadan topluyorlar değerli madenleri. Arada kamyonları yükleyip buradan bak geldi. Bak geldi reis. Hop aldı gidiyor. Nereye gidiyor? Dur oğlum. Nereye gidiyorsun? Yük trenine gidiyormuş. Buraya direkt satmaya gidiyor. Şeyi yok. İşleme tesisi yok çünkü. Burada bir tane işleme tesisi var. O da bu maden öğütme tesisi. Madeni metale çeviriyormuş. Mis. Bak buna da ham madde geldi. Bu da yavaş yavaş işliyor. Bir de bunun fabrika versiyonları var arkadaşlar. Fabrikalar kuracağız. Onlar da burada. Merak etmeyin, onlara da geleceğiz. Yavaş yavaş geleceğiz. Bak matbaa var. Ondan sonra mobilya fabrikası var. Sonra başkan bize fabrika açmadı, işte biz yaptığımız ürünü satamadık demeyin. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada ufak ufak paramız yettikçe tesisleri konduruyoruz. Gördüğünüz gibi depolarımız var. Doluluk oranı %48. Doluluk oranı %29. Burada 2 tane, burada 2 tane, burada 4 tane tesiste çalışıyoruz. Bak burada reisler 10 numara kazıyorlar abi. Biz az önce neye bakmıştık ya? Oo, adamlar burayı doldurmuş bile. Az önce bak hiç yoktu. Adamlar ham maddeyi çekiyor arkadaşlar. Burada reisler kazıyor. Oradan aşağı aktarıyor. Aşağıda da işliyorlar. En son oradaki fabrikalara kadar gidecek. Halledeceğiz. Döngüyü kuracağız. Merak etmeyin. Şimdi şehirde elektrik sorunu var mı? Yok. Su sorunu var mı? Yok. Çöp sorunu var mı? Şükür o da yok. Onu da hallettik. Şurada küçük bir kitlenme var gibi gözüküyor ama o otobüslerden kaynaklanıyor. Sorun değil. Şimdi bizim bir tane boşta otobüs hattımız var. Hatırlarsanız birkaç bölüm önce biz bir hattı patlatmıştık. O yüzden şöyle bir hat oluşturmak istiyorum. Buradan geldik.
Tamam. Böyle gel. Seni mi kıracağım be? Gel. Biraz dolaşacak arkadaşlar hat. Biraz dolaşan bir hat yapacağım. Şöyle geldik. Gel abi gel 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 gel. Dolaş şöyle birazcık. Dolaşa dolaşa gez. Benim buradan oraya çıkabilmem için nereye gitmem lazım? Şuraya gidebilirim. Oradan tam şu bölgede dursun. Burada durmazsak nüfusun çoğunluğu zaten şu anda burada arkadaşlar. O yüzden burada bol bol durmam lazım ki işimiz gözüksün. Görünsün. İşimiz gözüksün ne demekse artık <laughs> işimiz görülsün. Adamları toplayalım ve onları doğru sanayi alanlarına doğru ulaştıralım. Şimdi aynı şekilde şuradan gelsin. Burada zaten bir hat dolaşıyormuş. Biz şuralarda birkaç noktada durduralım. Çok fazla da otobüs işin içine sokmak istemiyorum. Yoksa bayağı bir trafik kilitlenebilir. Şurada dur. Ondan sonra buralarda hiç durma abi. Gel burada dur sen. Bir tane burada dur. 10 numara. 10 numara 5 yıldız bir hat. Sonra geldin. Bak buradan bir daha durdun. Şurada durursan daha hareketli olur. 10 numara. Otobüs hattımız da var artık. Yeni otobüslerimiz belediyemize, şehrimize, kentimize artık neysek hayırlı olsun diyelim. Şu kaçıncı seviye oldu? 2 olmadı mı hala sen? Olmuş olmuş. Az bir şey kalmış. 2 olmaya çok az bir şey kalmış. İkinci seviyeye gelsin. Buraları böyle tık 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 işleme tesisleriyle dolduralım. Pıtır pıtır o da hizmet versin bize. Ben bu arada bu bölümde hiç şeye bakmadım. Trafikle alakalı şeye hiç bakmadım. Trafik %89. Yemyeşil abi. Yemyeşil. 15.000 nüfusumuz var. Neredeyse 15.000 nüfusumuz var. Ve trafik tıkır tıkır işliyor. Bu güzel. Gerçekten nazar değmesin. Aman aman. Burası ne alemde? Gayet güzel. Şimdi biz bir hatta şuraya yapacağız. Bakın burada. Abi burası çok güzel ya. Bak şuraya mini minnacık bir alan yapılabilir. Aynı şekilde şehrin ortasından giden bir tren garı sistemi oluşturulabilir. Bak tren buraya kadar geliyor. Buradan sudan geçememiş. Burada yıkılmış. Buradan bir köprüyle 10 numara. 10 numara yer yapılacak buraya.
Bizim şeyler açıldı mı? Gemiler yok. Daha açılmadı. 25-26 binde açılacak. Uçaklar vesaireler de açılmadı. Hallederiz. Yavaş yavaş onları da yerleştiririz inşallah. Bak burası çok güzel. Burada çok güzel planlarım var. Arkadaşlar buraya güzel bir şehir kuracağız. Merak etmeyin. Buralar filan üf tadından yenmez. Çok güzel olacak buralar. İnşallah hayal ettiğim gibi bir şey kurabilirim de. Şehir üniversitesini buraya yapmayı düşünüyorum. Burası da büyük bir alan gene. Gene bu tarafa doğru ilerleriz. İleriye doğru alarak devam ederiz. Hayırlısı diyelim. Hatta yani şu an alma imkanımız var. Bu tarafı da alabilirim. Bu tarafı da alabilirim. Şurayı alsam ne olur? Şehir üniversitesinin sağ tarafını alsam. Dağların dibine gene binalar kurabiliriz. Devasa bir sanayimiz olur. Yol oradan geçse bize alternatif bir giriş daha lazım ama. Yani şu yolu tek bu yükle kaldıramayız. Alternatif bir yol hattı lazım. Ya şu yan tarafı alacağız. Şuradan alıp dümdüz devam edeceğiz arkadaşlar. Artık sahil şeridi otobanı gibi bir şey yapacağız. Neyse daha çok alanımız var. Oraya geliriz derken ikinci seviye tebrikleri kabul edelim. İkinci seviye olduk. Hemen madenimize devam abi. Ne gelmiş? Fabrika değil ya. Biz taş madenleri nerede? Burada. Bak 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 güzelliğe bak. Tam şu taşın üstüne koyalım. İşlemeye başlasınlar abi. Buraya ne gelmiş? Cam üretim tesisi gelmiş. Yapıştır. Üret sen abi, cam üret. Gel bak şuraya iki tane de sana cam fabrikası açayım. Artık cam üretiyoruz. Artık limonata mı yaparız, şişe mi yaparız? Fark etmez bizim için. Bir şeyler yapacağız yani. Bak iki tane artık şey. Buradan kepçelerle kazmıyoruz arkadaşlar. Direkt böyle gördüğünüz gibi maden. Adam çalışıyor ya, adam çalışıyor ya. Hop direği dik şuraya. Sınır dışı mı? Ah, hadi böyle. Hadi böyle aktarayım sana elektrik. Maden önemli. Maden önemli abi. Üretiyorsan üreteceksin. Yapacaksın. Şurada çok aman aman beklediğim kadar bir sıkıntı yok. Yani burası çok kitlenecek gibime geliyordu ama şehrin burasından ziyade şuradaki bölgeyi daha çok kullanıyorlar gibi. Tabi burası daha 5. seviye olmadı. Bir de 5. seviye olunca denemek lazım. Yani şuradaki hacimle oradaki hacim tabii ki bir değil. Bakın burada deli gibi trafik var. Orada 3-5 tane araba dolaşıyor. Hayırlısı olsun. Ben şuradan da şöyle yolumu çekeyim. Şurayı da bağlayabilsem var ya, üf, tadından yenmez ama bağlanmıyor. Küçük bir yol yapsam olur mu? Olur mu? Hadi oğlum. Olmayacak.
Aynen. Şöyle bağlarsak olacak arkadaşlar. Ya onun amacı buradan en azından araçların daha hızlı ilerlemesini sağlamak. Ama burada inanılmaz bir kod farkı var ya. Orayı nasıl yapacağız bilmiyorum. Burada devasa bir kod farkı var. Bak şu yolu şuna çevirsek. Şuradaki kırmızı ışığı kapatalım. Buraya gene bir şey yapamayız ki. Anca şuraya bir yol yaparsak belki burayı kullanırız. Onun haricinde çok zor. Aynen. Sadece şurayı kullanabiliriz. Gözüken o. Şu alana bir iki bir şey kondurulabilir. Onun haricinde geri kalan bayağı sıkıntı olacak bize. Yani çöp tesisleri inşallah yeter. Yetmezse artık meler dururuz arkadaşlar. Yetmiyor yetmiyor diye. Ya dostum sen nesin? İtfaiye binası. Gel şurada dur ya. Gel şuraya bir yere yerleş. Milleti uğraştırma orada elektrik yok elektrik yok diye. Sizin itfaiyeniz yok mu? Yok. Tamam. Al size devasa bir itfaiye binası kurayım buraya. Benim itfaiyem yok demeyin. Alın size bak, devasa bir itfaiye binası kurdum. Artık mutlu mesut yangın söndürmeye gidersiniz. Arkadaşlar bu bölümü de burada kapatmış olalım. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Şöyle gene kabataslak bir göstereyim. Artık madenlerimiz gördüğünüz gibi çalışıyor. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.